Çöl gibi geldi oralar.
Çöl oğlum oraya.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gazi Piknik alanından, tesislerden yayın yapıyorum. Bugün böyle bir gezelim dedik. Eşimle. Maskeni al istersen. Burası açık hava, bir şey olmaz. Çok güzel bir doğa manzarası var. Şöyle bir dolaşalım biraz.
Ya şu uca doğru gidelim. Ya gel oraya fazla mı? Şuradan. Kapatmışlar ya.
Evet. Kapıları bu arada kapatmışlar. Ya orası biraz hani şey olduğu için, suya yakın olduğu için kapatmış olabilirler. Bugün bu arada hava çok sıcak. Yakıcı bir sıcak var. Evde bunu aldık. Biraz dolaşalım dedik. Şöyle bir turlayalım bakalım. Sessiz, sakin, huzurlu bir yer.
Çıkın çıkın gelin.
Böyle bu kapı kapalı da bu taraftan gidelim bence Musa'cığım. Böyle gel böyle. Orası biraz rampa, tehlikeli olabilir. Şu yandan geçiş var.
Şu yola çıkalım mı? Üst yola.
Evet.
Üst yola.
Evet, olabilir.
Üst yoldan dolaşalım.
Buradan bizi izleyenlere selam, sevgiler sunuyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Burada ızgara yapmak yasak.
Evet.
Sen ne yapsın?
Onu da sen yaparsın. Oh. Biraz rampa yorucu oluyor.
Çok yorucu.
Sen Sivas'ı dolaştın geldin. Şimdi beraber gezeceğiz değil mi? Ay.
Evet. İyi ya. Şurada burada kahvaltı yapalım. Gelelim.
Evet.
Vallahi. Şeyden yani. Askerin
Evet. Lojman galiba buralar. Değil mi?
Normal eskiden. Şimdi değil. Orası askeri.
Ay.
Yani yer arabanın yanında. Buranın ile bağlı, ne bağlı, bağlı.
Bura Gazi Osman Paşa'ya bağlı.
Sultan'a bağlı olması lazım ya.
Demek ki onların sınırları içerisinde.
Hayır canım. Bir saçma. Yok, çok kolay gider.
Sıcak. Sıcak.
Güzel bir yer değil mi? Havası da güzel.
Evet, burada düğün yapılır.
Tepe.
Burada düğün yapılır. Allah.
Olur, niye olmaz?
Allah düğün yapılır. Açık hava. Dondurmacı var.
Dövme Maraş dondurması. Yiyecek misin?
Yok. Evet,
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün bir gezelim dedik.
Vallahi yapmışsınız da.
Çekim yapıyorum bu arada YouTube'a.
Güzel.
Şöyle bir gösterelim sizi de. Güler'in Mutfağı bu arada YouTube'da. Teşekkürler.
Konuma gelirsiniz.
Biraz dolaşalım.
Tamam.
İnsanlar piknik yapıyor. Güzel bir ortam. Çardakları var, masaları var. Izgara yapmak yasak. Ormanlarımızı yaktılar bu arada, çok geçmiş olsun. Bak orada şey yerleri varmış aslında bak.